Mutlu yıllar!
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar hepinize.
Yeni yılda mutluluk, sağlık, huzur diliyorum. H D Kauçuk olarak mutlu yıllar diliyorum.
Yeni yılda herkese sağlık, sıhhat temenni ederiz. Çalışma arkadaşlarımıza gayet güzel günler dileriz.
iki bin yirmi ikiden beklentim sağlık, mutluluk, huzur hep bizimle olsun. Yeni yılda tüm dilekleriniz gerçek olsun.
iki bin yirmi biri iyisiyle kötüsüyle geride bıraktığımız bu günlerde herkese, özellikle H D ailesine, ekip arkadaşlarıma, tüm çalışma arkadaşlarıma mutlu yıllar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu yıllar!
Öncelikle tüm dünyaya sağlık, H D Kauçuk ailesi çalışanlarına ve sevdiklerine huzurlu, mutlu, sağlıklı, bol kazançlı bir yıl diliyorum.